Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Launcher'ı inceleyeceğiz. Ee, biliyorsunuz yeni launcher'lardan bu. Yani en son sürümlü. Hatta bir açalım. Ee, en son sürümlü arkadaşlar. Ee, hemen size şöyle e, göstereceğim. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp e, açmanızı sonuna kadar istiyorum arkadaşlar. Özellikle bildirim ve yorum atarsanız bu videoya çok mutlu edersiniz beni. Gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü yorum sayısı çok önemlidir bir videoda. Bu da size bilgi olsun. Şimdi gördüğünüz gibi benim hesabım var tabi. Ben şanslıyım. Şey olarak. Ee, şimdi burada oyna kısmı var. Hesap değiştirme kısmı var. Buradan oyun e, şeyinizi değiştirebiliyorsunuz. Mesela bir altı üç ay bir on altı üç, bir sekiz sekiz, bir sekiz sekiz Optifine. Bunlar mesela yeni dediniz mi siz de buradan kurabilirsiniz. Mesela diyelim ki deneme. Deneme. Ne olsun e, şeye atıyorum bir sekiz. Ve sunucusunu da buradan indirebiliyorsunuz. Beraber oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Gerçekten bu launcher sonuna kadar e, çok güzel bir launcher arkadaşlar. Keşke e, şey olsaydı böyle, nasıl diyeyim şimdi, e, premiumsuz olsaydı gerçekten herkes bu launcher kullanırdı. Şimdi oyun klasörü zaten nerede açılayım mantığı. E, bu çözünürlük dediği arkadaşlar ben otomatik olarak kullanıyorum. E, çözünürlüğünüzü buradan kuruyorsunuz. İşte mesela ben böyle yaparsam orijinal olarak kuruyoruz. Ama isterseniz bunu da değiştirebilirsiniz. Ama ben böyle e, açılmasını tercih ediyorum. Ya da böyle de olabilir. E, Java'yı buradan yazıyorsunuz ve en önemlisi arkadaşlar, en önemlisi RAM vereceğiz. Ne kadar? üç gigabayt. Denemeye tıklayalım bakalım. Ee, bekletiyor. İlk açılış olduğu için arkadaşlar, ilk açılış olduğu için ya da bir sekizi daha yeni kurduğumuz için haliyle bekletiyor. Bazen hata verebilir arkadaşlar. Ona göre bakın gördüğünüz gibi oyun çöktü diyor. Ee, hata vermesi zaten e, anlamıştım hata vermesini. Mesela başka sürümlerde deneyelim. Deneme. Başka sürümlerde deneyelim. Ne olsun? bir on iki. Ayarlarını falan geçeceğiz. iki e, denemeyi açalım arkadaşlar. Şöyle. Bazen hata verir, bazen vermez. Bu e, şeye göre. Bakalım bu hata verecek mi?
Yok. Evet, gördüğünüz gibi bir on iki sıkıntısız bir şekilde açıldı. E, herhalde ben ona e, RAM verdiğim için arkadaşlar, e, RAM verdiğimden olsa gerek, e, haliyle hata verdi. Çünkü iki gigabayt yani, hatta e, şimdi bu açılsın, e, üç gigabayt olarak da deneyeceğiz. E, biraz bekletiyor burası. Daha yeni açtığı için. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar böyle. Ayarlar zaten biliniyor. Evet. Ayarlarımı biliyormuş. Şimdi e, bunu bir de RAM verelim bakalım. RAM verdiğimiz için mi sorun çıktı onu anlayalım. üç gigabayt. Bakalım bu sefer açılacak mı? Evet. Oyna. Ee, evet. bir on iki arkadaşlar sıkıntısız bir şekilde açılıyor. Ee, bir sekizi e, nedense açamadı. bir yedi on zaten hiç açılmıyor. Artık bir yedi on e, eskidi arkadaşlar. E, bu arada bunu da kapatabilirim. İşime yaramaz zaten. Şöyle kapat. Şimdi e, anladınız. Peki e, bu e, sürümler falan, bu yeni launcher e, neden premiumlu? E, bunu da anlatmak istiyorum açıkçası, yani bilmeyenler için. Arkadaşlar zaten şu yazıdan görüyorsunuz Java Edition, yani Java'nın son, yani başka Minecraft olmadan en ama en güncel sürümü bu. Sakın e, hesabınız olması lazım tabii ki de. Burada da bir de Minecraft Dungeons var. Ama bu satın almadır falandır. Bu zor bir şey. Ben bunu bilmiyorum. E, ayarlar var bir de arkadaşlar. Ayarları da şöyle yapacağız. Başlatıcıyı e, on başlatıcı böyle değil. Açık tutalım. Hesaplar. Hesaplar. E, ondan sonra şey e, ondan sonra arkadaşlar e, başka göstereceğim bir de ciltler var. Yani görünümler var ama e, cilt yüklemediğim için yok yani. E, burada da birkaç Minecraft Java Edition yeni sürümler falan gelmiş işte. bir altı gelmiş. Bunlar mağara adamları gelmiş. Şeyi böyle büyütebiliyoruz artık. Ve e, değişik yaratıklar gelmiş işte. Bayağı oyun güncellenmiş bildiğin. Daha dün bir, bir on beşti, bugün bir altı olmuş. bir on altı olmuş. Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi indirme linki aşağıda. Eğer sıkıntı, e, sıkıntı olursa bana haber vermeyi unutmayın. E, bilmeyenler bilmeyenlere yardım etsin. Ben de yardım elimden geldiğince yardım edeceğim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.